Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sonunda kaliteli bir mikrofona kavuştum. Çok da, ya ben mesela diğer diğer mikrofonda ba- bağırmaya alışmışım. Çünkü sesim gitmiyor mikrofonda. Ama bu mikrofonda hani bağırmaya gerek yok. Çok yakından. Evet, verdiğim sipariş geldi. Elimde görmüş olduğunuz fifine ampligame A altı T B mavi renk yayıncı mikrofonu sonunda elime ulaştı. Çünkü yaklaşık bir, bir buçuk senedir şu yakamdaki ufacık e, mikrofonla idare ediyorum. iki yüz liralık bir mikrofon. Şimdi bu sayede bu mikrofonla sizin için çok daha kaliteli videolar çekeceğim. Ama öncelikle şu mikrofonu bir test edelim. Kutu açılımı yapalım istedim. Bakalım içinden ne çıkıyor. Şu mikrofonla farkı ne, arasındaki fark ne? Ne, ne kadar netlik farkı var? Ses ne kadar net geliyor? Bunları bir şey yapalım istedim. Gelin önce bir kutuyu açalım, sonra da kaliteyi test edelim. Evet arkadaşlar. İşte şu. Şöyle bir tutayım. Önce bir şurada neler yazıyor ben onlara bakalım. Böyle merak ediyorum ben. Microphone with shock mount. E, bu arada bu şeyle arkadaşlar, bu masaya monte edilebilen şu demir çubukla geliyor. Neyse işte onun ismi. Filtreyle geliyor, işte bu patlamaların e, ses, ses patlamalarını önlüyor. İşte boom arm stand with adapter diyor. U S B, U S B kablosuyla geliyor. Masaya sabitleyici dediğim gibi şeyle geliyor. Ne yazıyor işte? E, yayın için, podcast için ve video kayıt için demiş burada. Renk seçenekleri yazıyor. E, başka ne yazıyor? Hemen şöyle bakayım. Neyse çok uzatmadan içini açalım. Merak ettim arkadaşlar şimdi. Evet. Nereden açılacak? Lan nasıl bir şey yapmışlar? Şurayı da keselim. Şöyle. Şurayı da keselim. Tamam. Şimdi şöyle şöyle açtık. Bakalım içinden neler çıkıyor. Evet, şöyle bir e, böyle kullanım rehberi çıktı. Gerek yok. Biz Türk'üz yani. Şöyle bir şey var. Gerçekten kaliteli bir şey. Yani bu fiyata kaliteli bir şey izlenimi veriyor. Şöyle bir U S B kablosu var içinde. Hemen göstereyim. Yine bu da kaliteli bir şey. Ee, aa, harika. Eğer yani telefon içinse, yani ben Type-C'ye telefona takılmaz diye düşünüyordum. İnşallah takılabilir. Ya da emin değilim yani. Takılmaz. Belki de bir ucu e, buraya bir ucu U S B'dir. Muhtemelen öyle. Ee, şimdi mikrofonu bir çıkartalım. Şöyle. Evet, mikrofonumuz şu. Şöyle. Şöyle filtresi. Filtresini de çıkartalım. Şu filtresi. Ee, şu masa sabitleyici. Şöyle bir şey çıktı. Şöyle bunu masamıza sabitleyeceğiz. Masam biraz küçük ama e, umarım o da büyür zamanla. Evet, şu da masaya sabitleyeceğimiz demir arkadaşlar. Bunu çok istiyordum. Böyle çok havalı oluyor. Çok cool oluyor. Birazdan deneriz. Şöyle bir demir arkadaşlar. Birazdan zaten siz de görürsünüz.
Evet, başka bir şey yok anladığım kadarıyla kutuda. Kutuyu şöyle bir kenara atalım. Evet, şimdi geçelim kurulu, kurulumuna arkadaşlar. Şöyle kamerayı biraz geri çekeceğim. Şöyle. Masanın e, neresine sabitleyeyim? Şurasına mı sabitleyeyim? Şöyle. Ama kamerayı buradan çekiyorum. O yüzden masanın burasına sabitlemeyi düşünüyorum. Şöyle bir e, açı. Yani kamera, mikrofon şöyle duracak. Çünkü böyle durursa e, garip olacak gibi. Dur bakayım. Yani böyle bakmak zorunda. Şöyle uzuyor mu? Böyle de olabilir aslında. Ama bilemedim. Yani kolayca yer değiştirebiliyorsak şimdilik sağ tarafa yapmayı düşündüm. Çünkü şöyle ya böyle, çünkü ben sağdan yani şöyle sağdan çekiyorum. Böyle çek, her zaman böyle çekiyorum. O yüzden böyle daha mantıklı geldi. Bir deneyeyim. Ee, olmazsa yerini değiştiririz diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar, biraz uğraştıktan sonra mikrofonun kurulumunu tamamladım. Burası biraz karışık ama size şöyle göstereyim. Ee, şimdi şöyle şuraya monte edemedim. Bakın. Şuraya monte edemedim. Çünkü burası çok kalın. Ee, ben de arka tarafa monte etmek zorunda kaldım. Şuraya. Çünkü burası çok e, şey, tam müsait yani. Şimdi şöyle e, buradan şöyle uzattım. Umarım mikrofonun konumu doğrudur. E, çünkü ya videoda nasıl gözükeceğini bilmiyorum. Biraz heyecanlıyım o yüzden.
Evet arkadaşlar, bu mikrofonu biraz daha deneyelim istedim. Ee, şöyle biraz daha şöyle çevireyim. Mikrofon da gözüksün. Ya tam bu mikrofonun nereye e, nerede durması konusunda tam emin değilim ama ya böyle olabilir ama böyle de şu, şu an kameranın önüne geçiyormuş gibi gözüküyor. Tam buna karar
veremedim. Şöyle yanlardan çok iyi almıyor diye biliyorum hani mikrofon gördüğüm kadarıyla ama tam şöyle hani önüne yakın
bir şekilde konuşmak lazım. E, ayarları da galiba yapılıyor. E,
çok da ya ben mesela diğer diğer mikrofonda ba- bağırmaya alışmışım. Çünkü sesim gitmiyor mikrofonda.
Ama bu mikrofonda hani bağırmaya gerek yok. Çok yakından e, yakından ama böyle sakin bir şekilde konuşabilirim. E, gerçi normal konuşmam da çok böyle çok sessiz sakin değil. Yani biraz sesli konuşuyorum e, bence. E, ama mikrofon çok güzel. Çok beğendim. Böyle sürekli ışıklar dönüyor. İstersem şuradan kapatabiliyorum arkadaşlar. Şu özelliği var bakın. Şöyle.
Şuradan açabiliyorum direkt. Yani bu güzel, yayıncılar için güzel. Ben yayın falan yapmıyorum ama belki ileride bilmiyorum yaparım. E, canlı yayınlarda mesela kullanılabilir.
Kullanılabilir. Yayıncılar için ideal çünkü onlar saatlerce yayın yapıyor.
E, ben bunu sadece genelde YouTube için kullanacağım yani. E, ve çok sık aşırı kullanmayacağım. Zaten sürekli video çekemiyorum ama e, ben çok heveslendim ve e, sadece benim amacım net bir ses olsun. Sesim net olsun. Yaka mikrofonu almayı düşünmedim. O bu kadar net ses vermez. Pahalı bir şey almak lazım. Ee, daha çok evde video çekiyorum. E, o yüzden böyle bir şey almayı düşündüm. E, umarım e, güzeldir. Siz de beğenirsiniz. Ne düşünüyorsunuz? Lütfen yorumlarda belirtin. Sizin yorumlarınızı merak ediyorum. Hepsine zaten herkesin yorumuna cevap veriyorum arkadaşlar. E, en kötü like atıyorum.
Evet arkadaşlar, mikrofonun içinden ne çıkıyor bunu tekrar tekrarlayayım. Şöyle bir U S B kablosu, bu kabloyu e, şey e, mikrofonu çalıştırmak için sonunda U S B var. Burası Type-C. Bunu bilgisayara ya da herhangi bir U S B'ye bağlıyorsunuz ucunu. E, bunun dışında şu shock mount çıkıyor. Bu e, masaya e, sabitle montelemek için e, şey e, demir çubuk ve monte şeyi. E, bunun dışında şöyle e, şu e, patlama önleyici filtre çıkıyor arkadaşlar. Pop filter. E, bunun dışında e, işte bu shock mount böyle ayarlamalı. İstediğiniz gibi çekiyorsunuz, e, ayarlıyorsunuz. İster burada kullan, ister burada kullan. Bayağı uzun yani, bir e, bir metre civarında bir uzunluğu var. E, gayet iyi, biraz bayağı profesyonel yani. Hani böyle çok da ucuz bir şey değil. E, yani çok ucuz gibi görünmüyor arkadaşlar. Birçok kişi kullanıyor zaten. Bu en çok kullanan yayıncı mikrofonu. Bunun dışında bir bilgisayar aldım arkadaşlar. Bilgisayar kasası, uzun yıllar sonra masa üstüne dönüş yaptım. Yani tabii laptop da kullanıyorum ama e, masaüstü bilgisayarım da oldu. Çok kaliteli bir sistem. Onun videosunu da çekeceğim. E, lütfen takipte kalın. E, bunlar tabii hep sizin desteklerinizle oluyor. İşte yakın zamanda arkaya e, şu e, R G B ışığı aldım. Hemen kameranın arkasındaki e, L E D ışığı aldım. Çok ucuz şeyler ama yine bunları bunları nasıl alabiliyorum? Sizin desteklerinizle alabiliyorum. E, kanalıma abone olarak, kanalımın büyümesine yardımcı olarak e, ve bu videoyu beğenerek arkadaşlar. Bunun dışında bana gerçekten teşekkür etmek isteyen varsa maddi olarak e, bu video videoda teşekkürler butonu var. Teşekkür butonuna tıklayarak e, diğer videolarımdan birçok insan zaten işte İngiltere vizesi, vizesi almasında yardımcı olduğum, olduğum insanlar bana e, maddi olarak da teşekkür ediyor. Teşekkür butonuna tıklayarak. Bu video hem öyle kutu açılımı hem de işte size mikrofon aldığımı duyurmak için yapmak istedim. E, daha iyi videolar çekeceğim. Umarım bu mikrofonu tercih edebilirsiniz. Gerçekten E, yayın, tüm yayıncıların kullandığı mikrofonların başında geliyor. Çok uzatmadan arkadaşlar bir sonraki videomda bilgisayarımın özelliklerini, bilgisayarı çekeceğim. Bilgisayarımın özelliklerini anlatacağım. E, sizin yorumunuzu bekliyorum. Nasıl bir bilgisayar olmuş? E, lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu videoyu beğenin. Bir başka videoda görüşmek üzere. Teşekkür ederim.